Cinsel tatminde kadınlar için penis boyunun önemi var mı? Bilimsel cevabı sizi çok şaşırtacak. Peki ama varsa boy mu kalınlığı mı? Bununla ilgili çok sayıda video izlediğinizi biliyorum ama 2024 yılında Türkiye'de yapılmış bir çalışma var. Kadınlara bu sorulmuş ve cevap tam olarak şöyle. Kadınların yaklaşık %56'sı hem kalınlığın hem boyun önemli olduğunu söylemiş. Bunun yanında %23.7'si kalınlığın tek başına önemli olduğunu söylerken yalnızca %19'u boyun önemli olduğunu söylemiş. Bu ne demek? Aslına baktığınız zaman kalınlığın boydan daha önemli olduğunu vurgulayan bir çalışma. Peki ama dünyada durum nasıl? Benzer şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde 50 üniversite öğrencisi kadınla yapılan çalışmada da %90 oranında kalınlığın daha önemli olduğu ortaya koyulmuş. Yine Hollandalı kadınlarda kalınlık daha önemli demiş. Yani burada boyut önemli mi sorusuna cevap genellikle evet olurken kalınlık boydan daha önemli ya da her ikisi birlikte önemli denmiş. Erkeklere iyi bir haber var. Burada kadınlar genellikle %80 oranında partnerinden memnun. Yani aslına baktığımız zaman evet boyut önemli ama erkeklerin %80'i bu boyut gereksinimlerini karşılıyor.